Efendim, Mekke-i Mükerreme'de önemli bir detay mıdır? Evet, Mescidi Cin. Niye önemli? Aslında bendeniz de bu soruyu sorardım kendi kendime. Bundan 15 sene evvel bizi böyle ziyaret yerlerini dolaştırırken işte burası Mescidi Cin falan dediklerinde ya kardeşim yani başka yer mi yok, burayı neyi gezdiriyorsunuz diyesim gelirdi. Fakat son zamanlarda Kur'an'da Cin suresi olmasına rağmen, Nas ve Felak suresi olmasına rağmen cinlerin varlığını inkar eden veya yoktur diyerek Allah muhafaza dinden çıkan insanlar olduğunu düşününce hakikaten de kendi kendime şunu anladım ki Mekke-i Mükerreme'de işaret edilen ne varsa hepsi bizim imanımızla, Kur'an'ımızla, Efendimiz'i anlamamızla birebir alakalı. Mescidi Cin. Niye Mescidi Cin deniyor? Cinler mi namaz kılıyor burada? Hayır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen rivayetlerle ve tarihi kaynaklara baktığımızda cinlerden bazı elçiler geliyorlar. Cemaat cemaat, fırka fırka geliyorlar ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin burada Kur'an-ı Kerim'ini dinliyorlar. Efendimiz onlara İslam'ı anlatıyor. Cin topluluğuna da Allah Resulü, Resul olarak ilan ediliyor. Şimdi şu tabiri lütfen hatırınızda tutun. Resulü Sakaleyn. Bir daha söylüyorum. Resulü Sakaleyn. Sakaleyn'in Resulü. Yer ve gök ehlinin peygamberi, cinnilerin ve insanların peygamberi. İşte bu lakabı almasındaki en önemli hallerden, işaretlerden birisi de şu anda Mescid-i Cin olarak karşımıza duruyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilen Kur'an-ı Kerim'de Gul Uhiye olarak bilinen Cin suresi var. Ve Felak Nas sureleriyle ayrıca Kur'an-ı Kerim'in bazı yerlerinde mesela işte Neml suresinde olduğu gibi cinnilerle alakalı meseleler var. Buradan belki Ramazan gününde bu ayetleri de okumaya teşvik ederiz. Bunlar üzerinde de düşünmenize vesile oluruz diye bunları hatırlatmış olduk. Fakat şunu bir kez daha ifade etmiş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün alemlere rahmet olarak gönderildiği gibi belli bir kavme, belli bir zümreye de peygamber olarak gönderilmedi. Bütün peygamberlere mensup olduğunu iddia eden herkese, 7'sinden 70'e bütün insanlığa peygamber olarak gönderildi. Yetmedi veya Cenab-ı Hak razı olmadı, cinlere de peygamber olarak gönderildi. Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, o Resulü Sakaleyne ümmet olmanın şerefini hissederek Cenab-ı Hakk'a hamdü sena ediyoruz. Vesselam.
El Haccü Arafa. Hac Arafat'tır. Arafat'tan ibarettir. Arif olmak, marifet, marifetullah. Kıymetli dostlar, işte bu manzumenin, bu fikir manzumelerinin, mefhumlarının tam bir merkez haline geldiği noktadayız. Cebelü Rahme'deyiz. Arafat sahrasının tam an yeri, merkezi Hz. Adem ile Havva validemizin buluştuğu yer. Ama bizim şu anda buradan size Cebelü Rahme'yi göstermemizde ayrı bir sebep var. İstedik ki sizi veda haccına götürelim. İstedik ki sizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o veda haccında takriben 120 bin kişi olduğu söylenen o hutbesinde işte hemen Cebelü Rahme'nin civarından ulaklarla, dellallarla, seslerin aktarılmasıyla hitabının yaptığı yere götürelim. Buraya ilk defa gelenler bunu muhakkak görmüşlerdir hac mevsiminde. Ve artık şimdi televizyonlardan da seyretmek mümkün. Kıymetli dostlar, bu dağlar, taşlar adeta taşların bile rengi kaybolacak şekilde kar yağmış gibi beyaza bürünüyor. Milyonlarca insan burada vakfede bulunmak için burada yatıp kalarak, kendi imkanlarıyla ulaşarak Arafat'ta bulunuyorlar. Fakat az evvel söylediğim gibi bizim şu anda buradan size seslenmemizin temel noktasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde verdiği mesajlar var. Ramazan'da bu güzel anda şu güzel mekandan sizlere bunu hatırlatmanın güzelliği bambaşka olacak diye düşünüyorum. Hem gönlünüzde bunları, hayalinizde bunları canlandırın, hem de bu mekandan bize kulak verin, bizi dinleyin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada öyle bir hutbe irad edecektir ki, adeta insanlığın iftihar tablosu, insanlığın bütün unsurları hepsi burada makes bulacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitap ederken çoğu yerde ey nas, ey insanlar diye hitap ederek aslında verdiği mesajın nasıl evrensel bir boyutu olduğunu zaten ortaya koymuş oluyordur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte burada veda haccında neler söylemiştir, neler bize vaat etmiş, neler vasiyet etmiştir? Hepsini burada dikkatlice satır aralarını okuyarak işleyeceğiz. Biz burada hatırlatma yapacağız. Sonra inşallah sizlerle sohbetimizde bunları güzel bir noktada pekiştireceğiz. Bir kere Efendimiz şunu beyan ettiler. Kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Irktan gelen, şu Acem'di, şu Arap'tı, şu Kürt'tü, şu Çerkes'ti gibi bir üstünlük asla İslam'da yoktur. Soyla sopla övünmek İslami değildir. Allah katındaki dereceniz ancak takvayladır. Ne kadar Allah'a kulluk edebiliyorsanız, ne kadar güzel işler yapabiliyorsanız ne âlâ. O da Allah katındadır. Kullara övünmek için, ben şunu yapıyorum diye onu ezmek için değil, hizmet ediyorum diye aldatmak için değil, yaptığı işin Allah'a ait olduğunu bilerek Allah katındaki ecrine bakmak için yapanların üstünlüğü Allah katında bellidir. Onun haricinde kimse kimseye üstünlük taslamasın buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Başka kan davaları yoktur buyuruyor. Ben kendi ailemden kan davasını kaldırmış birisiyim. Faizcilik yoktur, tefecilik yoktur. Bunlar ayaklarımın altındadır. Zaten ayeti kerime var. Kim faizle meşgul olursa Allah'la savaşmış, Allah Teala'ya adeta harp ilan etmiş gibidir. Hanımlarınız size Allah'ın emanetleridir. Onları memnun edin, onlara iyi bakın ki Allah'ın rızasını kazanırsınız mealinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitapta bulunuyor. İnşallah detaylarını konuşacağız ama şu kısmını da lütfen altını çizerek sizlere aktarmış olalım. Siz de öyle dinleyin. Buranın manevi havasıyla belki de veda hutbesinin arifleri olursunuz Arafat'ın bereketiyle. Efendimiz buyuruyor ki, şeytan artık bu topraklarda ve bundan sonra kendisine ibadet edilmesinden puta tapmanızdan ümidi kesmiştir. Bir daha burada puta tapılmayacak. Fakat ufak şeylerde ona uymanız da onu sevindirecektir. Bu ufak şeyler nedir? İşte namazı terk etmek, gaflet etmek, birbirimizle niza çekişme yapmak, türlü türlü nifak unsurları kullanmak, kendini beğenmek, başkalarını beğenmemek, birbirine eziyet etmek, Arafat'ta, hacda, trafikte, camide, okulda, iş hayatında insanları ezercesine hareket etmek. Evet, bu putperestlik değildir, bu müşriklik değildir. Fakat ufak şeylerde şeytana uymaktan farkı var mıdır? Yoktur. Bu evrensel mesaj kısmını bir geçelim. Müslümanların dinlemesi gereken veda haccını kalp kulağıyla dinlemeye gayret edelim.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.